Sözlerimin hemen başında Kıbrıs'ın bağımsızlık mücadelesinin efsanevi liderleri Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş'ı saygıyla ve rahmetle anıyorum. Yine aynı şekilde 20 Temmuz Barış Harekatı'nın başlatılmasında emirleri ve kararlılığıyla tarihi bir adımın atılmasına vesile olan dönemin Başbakanı rahmetli Bülent Ecevit, dönemin Başbakan Yardımcısı rahmetli Necmettin Erbakan ve Genelkurmay Başkanı Semih Sancar'ı da rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanının üzerinden 41 sene geçti. Artık Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yerleşmiş, kökleşmiş, kendisini dünyaya ispat etmiş ve gerçekten önemli mesafeler kat etmiş olan bir cumhuriyettir. Genç bir cumhuriyettir. Bu 41 yıllık süre içerisinde çok önemli badireler atlatıldı, çok büyük zorluklardan geçildi. Bu süre içerisinde adada barış içinde yaşama niyetini ortaya koyan, bu adımların atılması için her türlü fedakarlığı yapan Kıbrıs Türkleri olmuştur. Ama buna mukabil maalesef başta Avrupa ülkeleri olmak üzere bazı çevreler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sürekli cezalandırmak, Kıbrıs Türklerini de bu olumlu tavırlarına rağmen uluslararası alanda ötekileştirme yolunu tercih etmişlerdir. Şunu açıkça ifade etmek isterim ki, artık bu kadar yıllık tecrübeden ve gelişmeden sonra Kıbrıs adasında iki toplumlu bir seçimden başka, seçenekten başka hiçbir seçim yolu kalmamıştır. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır ve kıyamete kadar var olmaya devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da elimizdeki bütün imkanlarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda savunulması, Kıbrıslı soydaşlarımızın her türlü hak ve hukukunun teminat altına alınması için dün olduğu gibi bugün de mücadelemizi sürdüreceğiz. Tarih bizi bir kere daha bu konuda, bu adımların atılması konusunda ne kadar haklı olduğumuzu açıkça ortaya koymuştur. Değerli dostlar, Gazze'de yaşananları gördükten sonra 20 Temmuz Mutlu Barış Hareketi'nin harekatının niçin yapıldığını şimdi çok daha iyi anlıyoruz. Gazze'de yaşananları gördükten sonra Türkiye'nin garantörlüğünün ne kadar önemli bir adım olduğunu çok daha iyi anlıyoruz. Türkiye bu anlamda Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimizin hak ve hukukunu korumaya devam edecektir. Barış içerisinde az evvel Sayın Büyükelçimizin de ifade ettiği gibi fiili olarak adada iki devlet var.
Devletlerin birisini, yani güneydeki entiteyi bir şekilde Kıbrıs'ın tamamının temsilcisi olarak saymak hakka da, hukuka da, akla da aykırıdır. Dolayısıyla bu iki devletin varlığını kabul etmek ve barış içerisinde bir arada yaşayabileceğini göstermek Kıbrıs Türk Devleti'nin en önemli sorumluluklarından birisidir. Biz de Türkiye olarak iki devletli bu çözümden başka bir yol olmadığını ve Kıbrıs Türk Devleti'nin giderek daha fazla güçlenmesi, uluslararası alanda tanınırlığının artırılması için gayretle mücadelemize devam edeceğiz. Yaşasın Kuzey Kıbrıs'ta Türk Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kıyamete kadar olacak birlikteliği, kardeşliği, dostluğu. İnşallah önümüzdeki günlerde Kıbrıs Türk Devleti'nin her alanda çok daha fazla tanınır hale geldiğini göreceğiz. Bunun sonuçlarının da ne anlama geldiğini hep beraber göreceğiz. Bu uğurda mücadeleye devam edeceğiz. Ben bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkiye'deki 85 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı adına Kıbrıslı soydaşlarımıza bu milli günleri dolayısıyla tebriklerimizi ifade ediyorum. Kıbrıs Türk halkını kıyamete kadar bağımsız, güçlü bir devletin yurttaşları olarak yaşayacaklarına yürekten inanıyorum. Bu vesileyle sizler adına da selam ve sevgilerimizi Kıbrıslı soydaşlarımıza ifade ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Milli günümüz kutlu olsun.